Ey âlemlerin Rabbi olan Allah'ım! Ey Hayy ve Kayyûm olan, her şeyi dirilten ve ayakta tutan, kalplere kuvvet veren, çaresizlere imkan kapısı açan yüceler yücesi Rabbim, sana sığınıyorum. Elden, dilden, gönülden sana yöneldim. Gücüm yetmez, halimi kimse anlamaz, içimi kimse bilmez ama sen bilirsin ya Rabbi. Sen kalpte gizleneni de, gözden akan yaşın sebebini de görürsün. Ben acizim, sen kadiri mutlaksın. Beni kendime bırakma. Ey Rabbim! Hazreti Musa aleyhisselamın Kızıldeniz karşısındaki teslimiyetini bana da nasip eyle. Önümde deniz gibi engeller, ardımda Firavun gibi sıkıştıran dertler olduğunda kalbime şu imanı indir. Rabbim benimle, O beni doğru yola iletecektir. Umudu kalbime mühürle. Beni korkuyla değil, imanla yürütenlerden eyle. Ya Rabbi, kalbime güç ver. Hazreti Musa aleyhisselama Firavun karşısında verdiğin cesareti bana da ver. Hakkı savunurken suskun kalmayayım. Doğruyu söylerken dilim çözülmüş, kalbim sağlam, adımlarım sabit olsun. Bana Harun aleyhisselamın güzel sözünü, hikmetli anlatışını da ihsan eyle. Ya Rab, sözümü tesirli, gönlümü güzel, niyetimi halis kıl. Ey Rabbim, ailemi, çocuklarımı, sevdiklerimi senin korumana bırakıyorum. Onları cinlerin ve şeytanların vesvesesinden, gizli açık her türlü zarar ve kötülükten muhafaza eyle. İçlerine takvayı, merhameti, sabrı ve güzel ahlakı yerleştir. Onların namazı dosdoğru kılan, gözlerini haramdan koruyan, kalbini sana bağlayan kullarından eyle. Bizleri razı olduğun bir aile eyle. Rabbim, Hazreti Musa aleyhisselamın annesine verdiğin o kalbe indirilen güveni bana da ver. İçimdeki korkuyu sükunete, endişeyi tevekküle çevir. Allah bana yeter, o ne güzel vekildir sözünü sadece dillerde değil, kalplerin tam orta yerine yerleştir. Ya Rabbi, ömrümü hayırla uzun kıl, ömrüm hayra sebep olsun. Boş yaşamak değil, senin rızan için yaşamak nasip et. Nefesimi bile boşa harcatma. Rızkımı helalinden, huzuru rahmetinden, gücü imandan ver.
Ey merhametlilerin en merhametlisi, hastalarımıza şifa, borçlulara kolaylık, sıkıntı içinde olanlara ferahlık ihsan eyle. Kalbi kırık olanlara onarım, yolu daralanlara genişlik ver. Duası dilinde düğümlenenlerin duasını çöz. Kapılar kapansa bile senin açacağın kapının olduğunu unutma bize. Rabbim, son nefesimizde can dudaktan sakılırken kalbimizde iman, dudaklarımızda La ilahe illallah sözü olsun. Bizi dünyada sana kul, ahirette Habibin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Livaül Hamd sancağı altında topla. Amin.